Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Build a Boat'ta biliyorsunuz ki sizlerde bazı bug'lar fixlendi. Yani ben de size fixlenmeyen bug'ları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim hadi. Şimdi yeni başlayanlar için buradaki artıya basınca anchor bloğu kapatmanız gerekir. Yani kapatmasanız da olur ama benim size tavsiyem kapatınız. Daha sağlam olmasını istiyorsan istediğiniz bloku kullanın aslında arkadaşlar. Yani burayı böyle yapıyoruz. Bir de bu Hinge'yi arkadaşlar shop'a giriyorsunuz. Burada şurada 50 çok ucuz. 50 kaldı. Şimdi şuradan da jetpack'i alıyoruz arkadaşlar. Buradan böyle biraz ileri gitmemiz gerekiyor. Ondan sonra istediğiniz gibi bir çubuğu böyle koyun. Ondan sonra altındakini böyle silin oluyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp videoyu like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu daha fixlenmedi arkadaşlar. Fixlenir mi bilmiyorum ama çok güzel bu. Evet. Arkadaşlar bu videoya tam tamına 50 like ya da 25 like gelirse bazı sandıkların yerini göstereceğim arkadaşlar. Kırılmış. Altın bloğu bile kırılmış bir tanesi. Böyle şuraya gelip şöyle ilerleyerek aşağı inebilirsiniz. Hayır. Hayır. Oh. Buradan ve oyunun kastı.